Öncelikle isterseniz kendimizi bir tanıtalım. Ben Orta Doğu'nun ve Mezopotamya'nın sahibiyim. Ben istersem savaşlar başlar, ben istersem barış olur. İstedim ki kardeşlerimle bugün burada bir arada istişare edelim.
Ben Veysi Harman. Avrupa'ya tozu, hapı, uyuşturucuyu ben yollarım. Bu sokakların huzurunu da ben belirlerim.
Ben Aslan Bey. Beylik de babalık da bize büyüklerimizden kaldı. Tüm cezaevleri bizden sorulur. Benim haberim olmadan çakı bile içeri sokamazsınız.
Adım Recep Solmaz. Sokaktaki mazlumların kardeşiyim. Davasına sadık biriyim.